Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda çakralarımızı dengelemeyi ve doğal olarak enerjimizi yükseltmeye çalışacağız. Çalışmaya başlamadan önce lütfen sakin bir yerde yalnız kalabileceğiniz bir ortamda bulunmanızı tavsiye ediyorum. Çalışma için ayakta durabiliriz veya bir sandalyenin üzerinde sırtımız dik bir şekilde oturabiliriz. Ayaklarımızın yere sağlam ve paralel olarak basması gerekli. Ellerimizi dizlerimizin üzerine koyuyoruz. Avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde tutun lütfen. Derin bir nefes alıyoruz. Nefesi karın bölgemize indiriyoruz. Karın bölgemizde biraz bekletiyoruz ve nefesimizi ağızdan veriyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Karın bölgemizde biraz bekletiyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Yapacağımız bu çalışma tüm varlık alanlarımıza, birimlerimize, hücrelerimize, bilincimize, bilinçaltımıza, zihnimize, bedenimize, enerji katmanlarımıza, kolektif bilince sonsuz ve sınırsız katkı olsun. Bize gelen bizi bereketlendirsin. Bizden diğerlerine ve kolektif bilince aksın. Tüm varoluşa aksın ve genişletsin. Arayanlara, soranlara ve bu videoyu izleyenlere sonsuz ve sınırsız katkı olsun. Tepe çakranızdan, yani tam başınızın üzerinden Allah'ın nur ışığının sonsuz ve sınırsız bir güç ile girdiğini hayal edin lütfen. O öyle bir ışık ki, o kadar parlak ki başınızın üzerini aydınlatıyor. Buna izin verin. Işık başınızın üzerinden aşağıya doğru ilerliyor ve alın çakranıza geliyor. Yani üçüncü gözünüze. Buranın, alnınızın o tam ortasının aydınlandığını hayal edin. Öyle bir aydınlık ki orayı pırıl pırıl yapıyor.
Baş bölgenizde Allah ile sonsuz ve sınırsız bir şekilde bağlantı kurdunuz. Alın bölgeniz aydınlandı. Üçüncü gözünüz açılıyor. Gelen sezgilere ve sezgisel varlığınıza izin verin. Tepe çakranızdan giren ilahi nur ve ışığın gözlerinize inmesine izin verin. Gözlerinizin o ışıkla, o parlak ışıkla dolduğunu hayal edin. Göz alanınızdaki maddi ve manevi tüm alanı dolduruyor. Size kim olduğunuzu hatırlatıyor. Allah tarafından seviliyor ve korunuyorsunuz. Dengedesiniz. Bu kainattaki en kıymetli parçasınız. Işık burun bölgenize ve kulağınıza doluyor. Zihninizi susturun. Kurguları, yargıları unutun. Kendinize izin verin. Işığın aşağıya doğru inmesine izin verin. O ilahi nur ışığı ağız bölgenizde ilerliyor. Boğaz çakranıza geliyor. Boğaz bölgenizin bu ışıkla dolmasına izin verin. İlahi nuru buraya çektiniz. Boğaz çakranızı açıyorsunuz. Buradaki tüm tıkanıklıkları açıyorsunuz. Burada biriktirdiğiniz bütün öfkeyi, kızgınlığı, nefreti, söyleyemediklerinizi, bildiğiniz ve bilmediğiniz tüm kayıtlar bu ışık ile temizleniyor ve dönüştürülüyor. Işık aşağıya doğru iniyor. Bedeninizin ışıkla iyice dolmaya başladığını hissedin. Kalp çakranıza doluyor. Bu nur ile kalp bölgenizde oluşturduğunuz sevgiyi alma ve verme ile ilgili her türlü blokajı ve yargıyı yıkıyorsunuz. Buna izin verin. Oranın, kalp bölgenizin aydınlanmasına, parlamasına, bu ilahi nur ışığıyla yıkanmasına izin verin. Işığın ve nurun aşağıya doğru karın bölgenize, yani üçüncü çakranıza dolduğunu görüyorsunuz. Işık kollarınızı, ellerinizi, omuzlarınızı doldurdu. Tüm karın bölgenizdeki organların bu nur ışığı ile yıkanmasına izin verin. Şifaya kendinizi açın.
Burada biriken değersizlik, yetersizlik, acizliğin, suçlamaların, utançların, nefretin Allah'ın sonsuz, sınırsız, koşulsuz sevgisine dönüştürüldüğünü görün. Nur ışığı aşağıya doğru ilerliyor. İkinci çakramıza doğru geldi. Sakral çakramızın aydınlandığını, bu nur ışığıyla dolduğunu görüyoruz. Sonsuz ve sınırsız potansiyelimiz Allah'ın izniyle açılmasına izin veriyoruz. Nur ışığı bu bölgeyi dolduruyor. Işık kök çakramızı dolduruyor. Allah'ın nur ışığı bacaklarıma, diz kapaklarıma doğru iniyor. Buradaki her türlü rahatsızlığım şifalanıyor. Tüm damarlarım açılıyor ve bu ilahi nur ışığıyla doluyor. Işık en son ayaklarımdan dünyanın merkezine doğru iniyor ve tüm vücudum bu aydınlıkla birlikte enerji yükseliyor ve ben yeniden doğmuş gibi tüm enerjilerle birlikte, bu ilahi nur enerjisiyle birlikte yepyeni bir ben oluyorum. Sonsuz ve sınırsız katkı olsun.